İnsanlar gibi köpeklerin de farklı ruh hallerinin olduğunu biliyor muydunuz? Endişe halindeki bazı insanların tırnaklarını ısırdıklarını mutlaka görmüşsünüzdür. Bu mutsuzluk halini köpeklerde de bazen gözlemlemek mümkün. Şimdi de evlerine konuk olduğumuz Çandar ailesinin köpekleri Venüs'le ilgili endişelerine kulak verelim.
on aylık bir köpeğimiz var.
Hı hı.
Alman çoban köpeği. E, Yalnız bir sorunumuz var. E, Olduğu yerde dönüp kuyruğunu ısırıyor. Bu da bizi çok rahatsız ediyor. E, Sizi onun için müracaat ettik.
Ne zamandan beri bunu yapıyor?
beş aydır yapıyor.
Ne sıklıkla?
Devamlı.
Her an yapabiliyor.
Her an yapabiliyor. Devamlı ısırıyor.
Siz gezdirirken yapıyor mu?
Gezdirirken de yapıyor. E, Durduğum anda hemen yine devam ediyor. İşte böyle dönüp duruyor.
Eyvah. Durum kötü. Bunu çok sık yapıyor dediniz.
Çok sık, devamlı.
Şimdi köpeğimiz beş aydır bunu yapıyor. Bu şu demek, beş aydır mutsuz. Ters giden bir şeyler var. Ters giden bir şeylerin en başında bu zincir geliyor. Bir köpeğin zincire bağlanması onu fazlasıyla strese sokar. Çok uzun bile olsa zincirin mesafesi, bağ mesafesi e, maalesef bu durumlara sebep olabiliyor. Şimdi ben size birkaç tane tavsiyede bulunacağım. Bir kere yaşadığı alan oldukça uygun. Zincire vurmak yerine orada serbest bırakmanızı istiyorum. Muhtemelen serbestken orada yine kuyruğunu kemirmeye çalışıyor, doğru mu?
Doğru, orada da yapıyor.
Evet, ama sorunun kaynaklarının başında bu geliyor. Zincire bağlamanızı istemiyorum. Köpek tamamen serbest dolaşırsa e, bunu zamanla azaltacak. Birkaç tane de tavsiyem var. Onlara uyduğunuz vakit başarı kaçınılmaz.
Evet.
Ben bir gözlemlemek istiyorum. Lütfen bir gezintiye çıkalım. Gezinti sırasında yapılması gereken şeyler var. Onları size uygulamalı olarak göstermeye çalışacağım. Tamam, yapsın. Bir... Şimdi müdahalede bulunun.
Hayır.
Evet.
Bakın birazcık daha baskın olmanızı istiyorum. Birazcık daha sert çekmeniz gerekiyor onu frenleyebilmeniz için.
Daha sert.
Evet. Bir bakalım yapacak mı? Beni izleyin lütfen. Hayır. En azından sizin kontrolünüzdeyken bunu yapmasın, olur mu? Kuyruğuna her tepki gösterdiğinde birinci şartım müdahale etmeniz. Size ikinci bir tavsiyem var. Yine yürüyüş sırasındayken ya da kontrolünüz dahilinde bunu yaparsa eğer, müdahaleden hemen sonra eğer oyun güdüsü varsa köpeğinizin, uyarıda bulundunuz, topuyla oynatın onu.
Evet. Meşgul edeceğiz.
Aynen öyle. Kuyruğuna dönmediği için sonunda oyuncak ödülü olduğuna şartlansın. En baba yiğit yönteme geldik. Baharatçılarda kolayca bulabileceğiniz hardal tozu.
Hardal tozu.
Evet. Um, Ne kadar? Yaklaşık bir ay her gün bunu kullanmanızı istiyorum. Kuyruk ıslatıldıktan hemen sonra nemliyken bunu aralarına dökün.
Tüylerinin arasına.
Evet evet, tüylerin arasına dökün. Hayır. Ve köpeğiniz kuyruğuna döndüğünde o acı bir tat alacak. Ve bunun kokusu çok hoşlarına gitmiyor. Ve zamanla her kuyruğunu ısırdığında bu koku ona geleceği için köpek e, artık kuyruğuna dönmeyecek. Ve kuyruğuyla beraber yaşayacak. Kuyruğu ona kalacak.
Temel eğitimde bu kez de kayış boyu uzaklaşmanın ikinci standardının nasıl uygulandığını öğreneceğiz. Köpeğiniz sol tarafınızda oturuyorken bekle komutuyla ve sol avuç içinizle gözlerini kapatarak hareket etmeye şartlandığı sol ayak yerine sağ ayağınız ile karşısına geçmeniz gerekir. Yine burada kayışın gergin olmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Köpeğin karşısında bir süre bekledikten sonra her iki elimizi birbirine vurarak gel komutu verilir. Hareketlenen köpeğiniz size doğru gelirken elinizdeki kayış toparlanır. Tabi bu arada bir miktar geriye doğru gitmeniz gerekiyor. Böylece köpeğin takip yeteneği artarak hızlıca gelmesi sağlanır. Tam önünüze gelen köpeğinizi otur komutuyla oturtabilirsiniz. Oturtmakta güçlük çekerseniz, gerekirse elinizle kalçasına hafifçe bastırarak oturmasını sağlayabilirsiniz. Böylece gel ve ardından otur komutuna şartlanan yol arkadaşınız, sabırla yapacağınız tekrarlardan sonra ne istediğinizi kolayca öğrenecek ve daha sonrasında kayışsız yapacağınız eğitimlerde bu komut işinizi oldukça kolaylaştıracaktır.
Ne duruyorsunuz? Hadi sevin artık onu. Sevdiği bir oyuncakla kısa bir oyunu hak etmedi mi sizce? Henüz üç aylıkken trafik kazası geçiren Leon, hiperaktifliği yüzünden alçılı bacağını iki kere daha kırmış. Yanlış ameliyat ve tedavi süreci sonunda eklem kitlenmesiyle yaşamı tam bir felaket zincirine dönüşmüş bir can. Bu da yetmezmiş gibi sahibi tarafından sakat diye veterinere terk edilen Leon, sevgisi engelsiz ve sürekli olacak bir yuva arıyor. Hayvan sevgisini aşılamak için ekibimiz ve Erkan Bey, Çelebi misali okul okul gezmeye devam ediyoruz. Ve şimdi de umut dolu bakışları ile bize güç veren Çiçek Hatun Anaokulu öğrencileriyle birlikteyiz.
Adım Deniz Efe, soyadım Deniz Dalmızrak. Soyadım Dalmızraklı, adım.
Sorun neydi?
Köpekleri sinirlendirdiğimizde nasıl sakinleştirebiliriz?
Bir kere tabii ki ilk önce onları kızdırmamak lazım. Eğer adını biliyorsanız adını söylemeye çalışın. Ani hareketlerden kaçının. Koşmayın, bu çok önemli. Ee, köpeğin gözlerine bakmamaya çalışın ve usulca bir ses tonuyla ona seslenebilirsiniz. Bütün bunların hepsi size tepkisel davranmamasına sebep olur.
Adım Erol Ege, soyadım Tangüler. Ee, köpekler kedileri niye kovalar?
Bu güdüsel bir harekettir. Köpeklerde kaçan her şeyi kovalama gibi bir tepki var. Dolayısıyla kaçan kedi de olsa, tavşan da olsa, başka bir canlı da olsa peşinden hızlıca gitmeye çalışırlar.
Adım Kaan, soyadım da Demir. Köpekler deprem olunca neden kımıldamaz?
Arkadaşlar tam aksi, köpekler sabit durmazlar, hareket halinde olurlar. Bizden çok daha fazla frekansları algılayabildikleri için tepkisel davranırlar. Ani hareket ederler, havlarlar, anormal derecede normal aktivitelerinden ayrılıp çok daha fazla tepki gösterirler. Bu farklı bir şeyler olduğunu gösterir. Yani durmak yerine çok daha fazla hareketlenirler.
Adım Doğan, soyadım Dedeoğlu. Köpekler tuvaletini yapınca neden üstünü toprakla örter?
Aslına bakarsanız çocuklar bu tepkiyi sadece e, kediler verir. Tuvaletini yaptıktan hemen sonra içgüdüsel olarak onu kapatırlar. Köpeklerde durum biraz daha farklı. Köpeğimiz tuvaletini yaptıktan hemen sonra pati altındaki ter bezleriyle bu alan benim diye mesaj verir diğer köpeklere.
Benim adım Yusuf Umut Cebeci. Köpekler neden dilini çıkarır?
Çocuklar, köpekler bizim gibi gözenekler yoluyla ter atmıyorlar. Sadece dil ve pati altından ter atarlar. Çok fazla yorulduklarında dil iyice sarkar ve oradan ter damlar.
Bir sonraki programda yeni konu ve konuklarla buluşuncaya dek hoşça kalın hayvan dostları.